Videoyu doğru gelin gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Doruk. Bu spiker gibi konuştum, boş yaptım, pardon. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Spider oynayacağız. Arkadaşlar oyna dedim. Başladık arkadaşlar. Galiba oyun ben yokken başlamış. Ama eve niye giremiyoruz? Ha, eve basınca gidiyoruz değil mi? Durun arkadaşlar, dondu bir oyun. Oyunun donması geçince devam ettireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, öldüm. Beni tekrar baştan başlatacak. Şu anda bir maç devam ediyor. Gözlemlerinizi arkadaşlar gelin bunları izleyelim. Arkadaşlar o sırada açsana şurayı, açsana, ne olacak? Anahtar var orada, anahtar. Ben olsam arkadaşlar olurdum zıplayıp. Ha, doğru ya. Böyle yapınca arkadaşlar, bu arada duvarı böyle yapınca al, gelemiyor, al, öldüremiyormuş sizi. Galiba öyle bir şey varmış. Onu da arkadaşlar videonun içinde deneyeceğim. Dinlettim büyük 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 şarkılar. Arkadaşlar ben bunu izleyeceğim. Adam güzel gibi gözüküyor. <laughs> Adam olmuş. Adam olmuş. Gidiyorsun da. Aha, sıkıştım mı oraya dedim. Bende biraz bak var arkadaşlar, bak. Evet şu an gidiyor. Ben diğerlerinin yerine bakayım. Üst kata geliyor arkadaşlar. O sırada adam şuradan galiba. Ama yukarı kata şu an geliyor. Ama sen de. Aha, yukarı kata çıktı. Kız. Galiba onu şu an takip ediyor mu acaba, onu bilemedim. Bence takip etmeyi bıraktı. Arkadaşlar. dört dakika kalmış. dört dakika sonra arkadaşlar sıradaki turla karşınızda olacağım. Arkadaşlar aha yakalandı. User. Efat ya. Aha. Gelemedi. Gel. Anam gelmiş. Arkadaşlar gelmiş. Aa evet arkadaşlar, o da yaptı. Videonun içinde yaptı, becerdi. Arkadaşlar şaşırdım. Bu videoda inşallah örümcek olabiliriz yani, inşallah. Çünkü Hiç olmadı. Burada neler yazıyor? Bunları, bu gizemleri daha sonra çözeceğiz arkadaşlar. üç dakikası kaldı oyunun. Diğerine bakalım. Diğeri ne oldu? Aha bu ölüyormuş. Aha diğeri El Fatih oluyor. Nam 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 nam. Bir tanesi öldü arkadaşlar. Kaç kişi kaldı? İki kişi. Bir bu. Diğeri de örümcek. Bundesliga. Üstte duruyor. Arkadaşlar bu arada bu oyunun hikayesi ne? Ben merak ediyorum. Ben bilmiyorum. Oyunu gördüm Roblox'ta, çekeyim dedim size. Hadi bakalım. Hadi be abi. Hadi be abi. Sıfır parça diyor. Sıfır. Sıfır ne demek? Zero demek. Zero da İngilizce'de sıfır demek. Bu... Evet arkadaşlar, size bir bilgi vereyim. Şu anlarda bir tane örümcek var. Çok tehlikeli, zehirli. Türkiye'de bir yerde çıkmış. O örümceğin yani e, bilmiyorum. Yani o resmini gösteremem ama Instagram'da gözük gösteriliyor sonuçta öyle bir şey olduğu için. Yani öyle örümcek görürseniz dikkatli olun. Sakın ellemeden kaçın oradan. Arkadaşlar bu da size bir bilgi olsun. Yani. Aha mor anahtarı aldı arkadaşlar, kaçacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir kişi kaçtı. Kaçtı. Bu niye kaçmadı? Evet arkadaşlar oyun bitti. Şimdi biz gidiyoruz arkadaşlar. dört dakika beş dakika oldu video. Biz daha yeni başlıyoruz. Gastrella Cadiaka. Arkadaşlar bu arada şurada benim adım yazıyor. Cadiak yazarsanız beni bulursunuz. Bana arkadaşlık isteği atın. Birlikte oyunlar oynayalım. Arkadaşlar. Evet üç kişi oynayacağız. Cadiak Kuhekemrt sana ne yazdı herhalde. kırk üç seksen dokuz dokuz seksen dokuz sıfır. Hmm. Bakalım. Evet arkadaşlar şu an oturuyoruz. Oturmak ne demektir? Oturmak demektir. O tarafa döndü. Arkadaşlar bana geliyor.
Aha arkadaşlar bana geldi. Videoda şans. Arkadaşlar ben oldum. Videoda şans dedim bildiğin ya. Ben oldum arkadaşlar. Yippee. Yes. Arkadaşlar ben oldum. Ha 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 ha. Ama seri cidden sen bir iyi good kid okuyamıyorum arkadaşlar. Şimdi bana biraz daha, daha uzat. Aha arkadaşlar atlamak için oy ver. Verdim. Uf, bu muhtemelen şey diyor ya. Aha arkadaşlar dok başlayacağım. Bu mor oyuncular tuzağı. Hı, tamam arkadaşlar. Videoda tekte, ilk turda tekte oldum ha. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Dı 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 dı. Yükseklikten düşmek biraz süre. Evet arkadaşlar başladı. Ben şöyle yavaştan gideyim. Arkadaşlar ilk tane. Allah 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 Allah. Gizli gizli çıkalım. Kimseyi gör. Kaçma gel buraya. Dur buraya da koyalım da daha sonra. Kaçma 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 kaçma. Kaçmayın nom nom nom. Sizi yiyeceğim. Oh, oh, oh. Aha, seni şimdi yiyemez miyim lan ben? Benden korkacaksın. Hom nom nom. Gel buraya. sekiz dakika da seni de yiyeceğim. Ha ha ha. Başka birileri var mı bu arada dışarıda? Aha varmış. Gel buraya. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Peşinden geleceğim ve seni yiyeceğim. Ha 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 ha. Geliyorum seni yemek için. Kaçma gel buraya. Nam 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 nam. Yiyeceğim seni. Ya kaçtı arkadaşlar. Ama bir kişi yedik, bu bir dedik. yedi dakika kalmış, hayır. Anahtarı baştan bulurlarsa kötü olur ya. Kazanmam lazım arkadaşlar sizin için. Ben geldim.
Aha orada. Hayır kaçırdı. Hayır. Neredesiniz? Bob amcadan kaçmayın. Vahaha. Kaçmış bu. Hayır ama demek ki buralardasınız değil mi? Üst kata çıkmış olabilir. Bakayım. Oo, anahtar var ve pil varmış burada. Bu arada arkadaşlar bir iki üç tur falan oynayacağım. Ama bayağı uzun sürüyor turlar herhalde. Gel buraya. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Hayır hayır kaçıyor hayır. Yiyeceğim seni hayır kaçıyor. Arkadaşlar o kadar hızlı gidiyorum ya kaçmıyor kaçıyor kaçıyor. Şuraya bırakayım da. Geldesin. Aha buldum seni. Kaçma gel buraya. Aha bak taktik yapıyorlar. Arkadaşlar yemiyorum. Ya aynı taktiği yaptılar. Aha hayır şok oldun yirmi saniye. Hayır arkadaşlar ölüyorum. Hayır. Arkadaşlar hayır ya. Seni bir yersem var ya. Senin doğduğuna pişman edeceğim. Tamam. Arkadaşlar. Oho! Bir yem daha çıktı. Hayır kaçamazsın. Gel buraya. Gel buraya. Yum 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 yum. Bekleyeceğim buradan. Ne yapacaksınız?
Beni koymaya gidiyoruz. Buraya yiyeceğim seni. Gel buraya, kaçamazsın. Oh. Saklanmayın lan oraya. Korkuyorsunuz ama. Şuradaki şeyleri alabiliyor muyum arkadaşlar? Bu kapı kapalı. Aha bak sıkamıyor. <laughs> Hayır baklı kaldım. Baklı kaldım. Hayır arkadaşlar. Nom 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 nom. Yapacağım onları. Nam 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 yapacağım onları arkadaşlar. Ben sizi tuzağa sokmaz mıyım? Dur tam senin. Kaçma kaçma. Hmm. Hmm. Üç dakika kaldı. Hayır. Olamaz. Hayır. Burada yok. Gidelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Aha bak buradan aşağı indiler. Gideyim. Tık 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 tık. Anahtarı almışlar. Hayır hayır kaçamazsınız. Hayır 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 hayır. No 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 no. Oyun bitti. Hayır ya. Arkadaşlar yapamadım. Üf, arkadaşlar kazandılar ya. Üf, bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Daha sonra bitirelim. Bak yine üç kişi diyor ama daha sonra da kişiler de geliyor. Bu nasıl iş? Ben ne anladım bu işten yani. Ha, daha sonra oha kaç kişiyiz? iki, dört, altı. Yes. Bu sefer arkadaş olmak istemiyorum ya örümcek. Başkası örümcek olsun artık. Ben örümcek olmak istemiyorum. İlk turda oldum da mutlu olmuştum ama hiç olmamıştım. Şimdi olmak istemiyorum çünkü sizi sıkı sıkı yani yani sıkılmanızı istemiyorum. Bir de farklı şekilde oynayayım. Hadi bakalım. Sakın. Hah, bana öyle gel. Tamam git şimdi oraya. Şimdi oraya git. Hah, ona gir. Hah, gitti be. Anam ne oluyor? Ne oluyor da?
Esselam. Geç. Geçmek istiyoruz. Altı kişi de oy versin ya. Sıkıldık. Ha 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 ha. Ama seni cidden sen sensin bir bir küçük çocuksun ki. Yatacak. Şimdi geç. Babamca. Babamca sen konuşmuyor musun böyle tıt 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 diye. Sadece örümcek oy vermedi kesin arkadaşlar. Hadi bakalım başladı arkadaşlar, başlıyorum. Allah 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 Allah. Arkadaşlar üst katlarda bir şeyler var. O yüzden ben üst katlara gideceğim. Bizde zıplama yok. Sadece bu galiba o örümcekte var. Orası mavi geçitte normalde kapalıymış. Onu öğrendik. Hocam sanırım dışarıda bir şey var. Crowbar'la kırılıyor burası. Kargayı aldım abi. Crowbar. Aldım ve gidiyorum arkadaşlar yukarı. Geçeceğiz yine bence bölümü. Lan korktum. Aha arkadaşlar kırdım. Onun için anahtar lazım, onu bilemiyorum. Her yerde eşya var çünkü neredeyse. Ben korkuyorum. Aha sarı anahtar. Al al al. Önce bozağı sonra merdiveni alalım. Turuncu anahtar. Ya da buna gerek yok şimdi. Merdiven alayım. Gördünüz mü onu? Görmediniz. Tamam güzel. Waffle Cheesecake Profiterol. Nasıl bir şey bilmiyorum. Waffle Cheesecake Profiterol. Hiçbir şeyi bilmiyorum. Başka bir şey yok mu? Arkadaşlar dışarıda geliyor herhalde. Bunu koymam lazım. Bunun için dışarı çıkmam lazım. Nerede o? Hop tamam arkadaşlar gidecek gideyim. Örümcek ama burası arka kapıymış. Sağ diğer tarafa gideceğiz.
Hayır, hayır. Ölmüyorum arkadaşlar. Hayır, hayır. Kaç, kaç, kaç. Kaç, kanı kırıldı. Kaç, annem, ölüyorum. Hayır. Hayır, hayır. Olamaz. Hayır ya. Çok strese girdim. Ona bakmayın. Öf ya arkadaşlar, tam yedinci dakikada ölünür mü be? Öf ya. Yeşil anahtarı almıştım. Tam da arkadan kapıyı kapatmış. Dışarıya da onu koymuş. Yakalandım ya. Öf. Ama arkadaşlar dediğimiz gibi videomuzun sonuna doğru gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri aç. Pardon, boş ver. Ha. Özür dilerim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.